Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha yine birlikteyiz. Bugün biraz geç bir yayın olacak. Ancak yetişebildim. İşlerim vardı. Okullarda tatil olması nedeniyle işlerimize ağırlık verdik. Başka bir yere gitmiştik. Bağ bahçe işleriyle uğraşıyorduk. Onları hallettik. Ancak gelebildik. Yarın da artık zaten yeniden bir hafta başlıyor. Okullar başlıyor. Biz de evimize geldik. Şimdi arkadaşlar geçen hafta borsa yine gayet güzel bir şekilde yükselişini devam ettirdi. Hatırlarsanız çarşamba günü endeks 2500'e yaklaştığı zaman da 2500 diyorduk. 2497'leri gördük. Ve bu hafta gördüğümüz en yüksek seviye 2497 idi açıkçası. Biz 2500'e yaklaştığımız noktada ben açıkçası tüm pozisyonlarımı kapattım. Ve ardından ufak da bir short açtım. Ondan da kısa vadeli bir ufak bir şeyimiz oldu açıkçası. Ama dediğim gibi short her zaman için tehlikelidir. Çok fazla taşımaya gelmez. Dediğim gibi uygun yerlerden yeniden biz pozisyona girmek için bekleyeceğiz. Ne zamandır bunun girme yeri, ona bakacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar klasik çizgilerimizi çizelim. Şimdi bizim uzun zamandan beri biliyorsunuz benim takip ettiğim bir kanal yapısı vardı. Bu kanal yapısındaki son durum bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Burada da hatırlarsanız bunu çok uzun süre önce belirtmiştim. Ve şöyle söyleyeyim size, yani muazzam bir kanal çalışması devam ediyor. Aradaki daha böyle küçük periyotlardaki hareketlerde bile mesela şöyle yapalım. Bakın ne kadar düzgün çalışıyor. Buradaki hareketlerde bile ciddi bir şekilde düzgün çalışmış bir şey var. Kanal yapısı var. Şimdi bunu buradan alalım ve biz nerede ne yapabiliriz ona bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi buralar 2500'ler seviyesine kadar geldik. Bu 2500 seviyesi dediğim gibi önemli bir seviye. Şimdi buradaki önemli seviyede bundan sonra ne yapabiliriz? Önümüzdeki hafta için ona bakacağız. Hafta içindeki attığım tweette de aynısını söylemiştim arkadaşlar. Bizim burada bakmamız gereken nokta açıkçası 2500'ün üzerine kalıcı olduğu noktada ben yeniden pozisyona girerim arkadaşlar ve 2600'lere kadar da beklerim. O yüzden dediğim gibi şu an için bir kaybım var mı? Sattığım hisselerin çoğu Sattığım fiyatların altında şu anda. O yüzden de çok fazla bir sıkıntılı bir durum yok. Ha, olabilirdi arkadaşlar. Ama biz tedbirimizi alalım deriz. Yani bu böyledir. Sonuçta bir trafik sigortası ya da kasko yaptırırken bile belli bir şeyi veriyorsunuz. Belli bir prim veriyorsunuz. Bu primi neye karşı? Belli, daha büyük hasarlara, daha büyük maliyetleri önlemek adına veriyorsunuz. Bu da onun gibi bir şey. Sonuçta sallıyorum tamamen 2500'den sattığınız hisseleri 2510'dan aldığınız zaman bu da sizin sigorta priminiz olabilir arkadaşlar. Ki ben viop tarafında işlem yaptığım için daha riskli bir piyasa, kaldıraçlı yaptığım için ve şöyle söyleyeyim size, buralardan itibaren sürekli pozisyon taşıdım ve ilk defa azalttım pozisyonumu. Öyle söyleyeyim size. İlk defa pozisyonumu kapattım ve bekliyorum. Dediğim gibi 2500'ün üzerinde kalırsa yeniden piyasanın içine girerim arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Dediğim gibi çok fazla bir kaybımız olmaz. Ama dediğim gibi aşağı gelirse de 2400'lere gelirse de tam tersi bu sefer de ciddi bir şekilde maliyetlerimizi daha düşük maliyetlerden yeniden mal taşımaya başlarız. Şimdi burada şunu seanslara çevirelim arkadaşlar. Daha net görürüz. Şimdi burada arkadaşlar nereye kadar düzeltme gelebilir ona bakacağız. Şimdi bakın şuradan gelen ana trendimiz 2400'lerde burada geliyor. Burada günlüğe tekrar dönelim. Günlükteki ortalamalarımıza bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortalamalarımız da oldukça yukarı aşağılarda kaldı. Özellikle 10 günlük ortalamamız 2400'lerde kaldı. Yine 5 günlük ortalamamız 2458'lerde kaldı. 5 günlük yine bir nebze olsun yine idare edebiliyoruz. Yine haftalığa geçelim. 5 günlük hafta, 5 haftalık ortalamamız çok aşağılarda kaldı. 2300'lerde arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi belli bir süre buralarda oyalanıp bu şekilde bir işlem bu şekilde dinlenmesi ve ortalamaların da yaklaşmasını sağlanması bence gayet sağlıklı olacaktır. Ama dediğim gibi baktık gidiyor, yeniden gireriz. Böyle bir sıkıntımız da yok arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi takip etmekte fayda var. 2500'ün üzerinde kalıcı olduğuna dikkat etmemiz gerekecek arkadaşlar. Bir yandan da çayımı içiyorum, kusura bakmayın. Şimdi endeks tarafındaki rakamlarımız bunlar. Önümüzdeki hafta için takip etmemiz gereken seviyelerde hemen hemen yaklaşık olarak bunlar. Düzeltme olursa da aşağıda nerelere kadar olur? Şöyle şunu 15 dakikalığa tekrar bir alalım, bir güncelleyelim.
Düzeltme olursa nereler olur? Dediğim gibi 2420, 2420, 2400 şu bölgeye kadar arkadaşlar bir düzeltme sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Burada düzeltmenin başladığını görebilmemiz için de şuranın arkadaşlar şu çizginin kırılması gerekiyor. Bu çok daha kısa, 15 dakikalık bir grafik. Şu çizginin kırılması gerekiyor. Bu çizgi yani 2475 seviyesi. 2475 kırıldığı noktada da bence 2400'lere kadar düzeltmenin ilk adımını atmış olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Bakın. Bunlar da hemen hemen paralel çizgiler zaten. Bu şekilde kanal yapısında kanal çizgileri çizebilirsiniz arkadaşlar. En uygunu, en düzgünü sizin için bunlar olacaktır. Buna göre bir dediğim gibi takip etmekte fayda var. Şimdi BIST 30'a bakalım arkadaşlar. BIST 30'daki son durum nedir? Ona bakalım. BIST 30 15 dakikalar çok fazla bakmaya gerek yok. Benzer zaten. Hemen günlükten başlayalım arkadaşlar. Günlükte de dediğim gibi BIST 30 ile BIST 100 arasında çok fazla bir fark yok. Gördüğünüz gibi buradaki bizim de ana hedefimiz 2004, 2945 seviyeleri, neredeyse 3000 seviyesi BIST 30 için buralara kadar normal bir hareket olacakmış gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi arada dinlenmelerini yaparak gitmesi daha sağlıklı olacaktır. Dinlenmeden gittiği zaman, şuradaki hareketi yaptığı zaman ne kadar sıkıntılı bir düşüş, dönüş olduğunu görmüştük arkadaşlar. Böyle bir hareketin olmaması için, ki ben olmasını beklemiyorum. Yani buradaki konjonktürdeki hareketle buradaki konjonktürdeki hareket çok farklı arkadaşlar. Şimdi hemen onunla da ilgili kısaca bir şöyle dolar grafiğimize fazla şey yapmadan şöyle yapalım. Bakın oradaki konjonktürdeki dolar TL ve endeks grafiği görüyorsunuz beraber yükselmişti ve beraber düşmüştü. Şuradaki endeks düşüşünden sonra dolardaki düşüşü açıkçası ben tahmin ettim. O zaman da sırf zaten buradaki düşüşten dolayı, endeksteki düşüşten dolayı da dolarda da bir düşüş olmasını bekliyordum. Orada da dediğim gibi bir hareket elde edilmişti. Yani şu anda öyle bir konjonktür yok arkadaşlar. Burada tabii çok agresif bir haber gelmişti. Çok farklı bir haber gelmişti. Bu haber neydi? Kur korumalı mevduat. 750 milyar TL'ye yakın bir parayı piyasadan çekti arkadaşlar. Kur korumalı mevduat KKM. Ve bu da tabii ki doları bu şekilde baskılamaya da başladı. Aslında endeksi de baskılayabilirdi ama endekste de ciddi şekilde kredili pozisyonlar açılmaya başlandı. Şu an için bu enflasyonist ortamda kredili işte %40 kredi bile, yani %40 faizli kredi bile şu an için bence çok çok düşük seviyede kaldığı için de kredili pozisyonlarda bir patlama oldu arkadaşlar.
Şimdi dediğim gibi kredilerde de bir artış var. Normal bireysel kredilerde de bir artış var arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi oradan çıkan paralar borsaya girmeye başladı. Borsadaki yatırımcı sayısı geçen haftalarda paylaşmıştım. Viop tarafı için söylüyorum size. Viop'taki yatırımcı sayısı yeniden artmaya başladı. Yaklaşık 3500-4000 kişiye yakın bir artış olmuştu arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi burada çok fazla daha da agresifleşmeden şu an için çok sakin bir şekilde ilerliyoruz. O zaman çok kısa şuradaki yükselişte tabi orada dolar pozisyon almak için de girenler olmuştu. Çok ciddi şekilde açık pozisyon sayısı açık pozisyon sayısına bağlı hesap sayısı çok ciddi şekilde artış göstermişti. Ve yaklaşık olarak da bir ayda 10.000 kişiye yakında yatırımcı bu sahneden silinmişti arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi burada öyle bir aşırılık göremiyorum ben. O aşırılık olmadığı için de yolumuza devam etmemizi bekliyorum. Dediğim gibi düzeltme olursa 2400'lerden gireriz piyasa BIST 30, BIST 100 için diyorum. Olmazsa da 2500'ün üzerinden yeniden pozisyona gireriz. Arkamıza yaslanırız arkadaşlar. Gelelim endeks kontratına arkadaşlar. Endeks kontratı da aynı şekilde çarşamba günü yüksek seviye 2829 seviyesi, işte eski fiyatta 2283 binleri gördü. Burada da zaten gördüğünüz gibi Nisan kontratının Aralık ayındaki gördüğü seviyede bu bölgeydi arkadaşlar. Yani şu bölge gördüğünüz gibi zorlu bir bölge. Bu bölgenin üzerine yani zaten 2500'ün burada nasıl kesiştiğini görüyorsunuz. Bu bölgede dediğim gibi üstüne attığı noktada 3030'lara kadar bir hareket olma ihtimali de var arkadaşlar açıkçası. Çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Tabii ki taşıma maliyetleri ve Nisan vade sonunun artık az kalması sebebiyle de 3000'lere oraları göremeyebiliriz tabii. Nisan kontrat kapanacak. Biz de Haziran kontrata bakacağız. Şimdi burada bakın çok aslında net bir grafik var. Şuradan başlayan harekette şu birinci dalga düzeltmesini yapıyor 2. Şu anda işte 3, bu Elliott olarak söylemiyorum arkadaşlar. Burada da bir düzeltme bölgesinde olduğumuzu ben biraz da bu yüzden düşünüyorum. Dediğim gibi çok fazla olmadan 2700'lere doğru, 2720'lere doğru bir düzeltme çok sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi çok nizami bir şekilde güzel bir kanal içinde hareket devam ediyor. Şu şekilde. Burada da düzeltmesini yapıp tekrardan yoluna devam ederse çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Kısa vadeli, daha böyle kısa vadeli şöyle bakacak olursak da dediğim gibi diğer şeyle çok fazla bir farkı yok. Ama gördüğünüz gibi şu şekilde bir grafikle Bu 60 dakikalık grafik. Burada şurada 2796 seviyesi Nisan kontratı için kritik bir bölge bana göre. Burası kırıldığı noktada yeniden 2700'lere doğru hareketin başlangıcı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu şekilde de bir desteğimiz var. 2775'ler gibi de bir desteğimiz var. Buralara kadar hareketler devam eder ama ana destek noktamızda aşağıdan gelen 2700'lere, bu da yarından itibaren önümüzdeki birkaç saat içinde 2700'lere kadar yükselecek olan bir trend çizgisi. Buralara kadar ben düzeltmenin normal olacağını düşünüyorum. Olursa güzel olur, olmazsa da yeniden yukarıdan pozisyonlarımıza gireriz arkadaşlar. Dediğim gibi sattığım hisseler, sattığım fiyatın şu anda altındalar. Endeks aynı seviyede olmasına rağmen. Tabii hisse tarafında da onlara da bakalım arkadaşlar. Hisse tarafına da bakacağız. Birkaç tane hisseye de bakacağız. Onun dışında bankacılık endeksine bakalım. Bankacılık endeksi tam beklediğimiz gibi 2000 seviyesinin üzerine geçti. Ne diyorduk biz burada? 2000 seviyesi yılların birikimi olan bir seviye. Gördüğünüz gibi buranın üzerine attık ve 2112 seviyesine kapanış yaptık. Günlük grafiğe bakacak olursak da burayı kırdıktan sonra aşağı doğru bir hareketle biraz düzeltme yaptı. 2022 seviyesine kadar düzeltmesinden sonra arkasından kapanışımız haftalık en yüksek ve en yükseği görerek en yüksek kapanıştan yapmış oldu arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bankacılık endeksindeki hareketlerin yukarı doğru endeksi de sürükleyeceğini varsayarsak yukarı doğru devam etmesi muhtemel gözüküyor. Burada tabii Yapı Kredi Bankası'nı konuşuyorduk. Yapı Kredi Bankası gördüğünüz gibi zaten kırmıştı bu seviyesini ve ciddi şekilde rallisi devam ediyor. Burada ortalamalar çok uzakta kaldı arkadaşlar Yapı Kredi Bankası'nda. Özellikle 10 günlük ortalama şuralarda 4.74'lerde kaldı. Yani bu da dediğim gibi endeksle birlikte biraz düzeltme yaparsa bunun yerine Yapı Kredi ve İş Bankası'nın yerine de Garanti Bankası ve Akbank devreye girerse bankacılık endeksi çok fazla düşüş yaşamadan Yapı Kredi ve İş Bankası düzeltmesini yapabilir diye düşünüyorum. Tamamen tahminen bir yorum açık arkadaşlar. Şimdi Yapı Kredi Bankası dışında endekse göre düşük kalan kağıtlardan Petkim var arkadaşlar. Petkim'de de şöyle güncelleyelim bunu da. Petkim'de de burada yani 10 liranın üzerinde kaldığı sürece bence bir sıkıntı yok. Şurada Cuma günü, Perşembe Cuma günü biraz düzeltme yaşadı. Çarşamba günü benim de sattığım kağıtlardan da arkadaşlar oldukça güzel fiyatlardan satış yaptık. Burada da dediğim gibi 10 liralar çok fazla altında kalmadığı sürece sıkıntı yaratmayacak bir seviyedir. Şurada gördüğünüz gibi şuradaki trendin üzerine attıktan sonra buradaki trendin üzerinde kaldığı sürece bu da 10-14 seviyesi. Sıkıntı olmayacak ve yukarı doğru zaten geldiği noktayı görüyorsunuz. Şu bölgeye gelmişti arkadaşlar. Bakın 10.60, 10.70, 10.80 bu yüzden satmıştım. Dediğim gibi arkasından 11.38, 11.40 seviyesine kadar Petkim'de hareket devam edebilir diye düşünüyorum. Yine düşük kalan kağıtlardan Tekfen. Tekfen de çok ilginç bir kağıt oldu. Tabii ciddi sıkıntılı bir şey oldu. İşte Ukrayna Savaşı'ndan sonra ciddi sıkıntı oldu. Şuradaki düşen trendi kırdıktan sonra zaten yukarı doğru hareket devam etti arkadaşlar. Ama yine de dediğim gibi çok aşırı derecede endekse göre zayıf kalmış bir kağıt. 22.93, 23 seviyesi, hatta şuradaki 23.36 seviyesinin üzerine kaldığı sürece bence şuradaki hareketlerini hep aynısı, bakın hareketleri şuradaki şu bölgelerdeki hareketleri hep aynı hareketleri bakın arkadaşlar. Yukarı hareket sert hareket yapıyor, düzeltmesini yapıyor. Sert hareket yapıyor, düzeltmesini yapıyor. Sert hareket, düzeltme, sert hareket, düzeltme. Dediğim gibi yeniden sert bir hareketle birlikte 25.80, 26.80 seviyelerine kadar hareketin ben olacağını düşünüyorum Tekfen'de de. Diğer kağıtlara göre oldukça düşük kalmış bir hisse olarak göz önünde duruyor. Evet arkadaşlar, beğendiğim hisseler de bunlar. Dolar tarafına geçelim. Yani dolara aslında <laughs> bakmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi artık şeye bağladık. Yani çok ciddi bir yataya bağladı. Çok fazla bir hareket yok. Dolar da artık 14.50 eğer kırılacak olursa, 14.50 kırılırsa işte 13.70'lere kadar, 13-14'lere kadar bir hareket devam edebilir. Onun dışında dolarla ilgili çok fazla yorum yapmaya gerek yok. Merkez Bankası faiz kararları geliyor, enflasyon geliyor. Hiçbirinde bile bir hareket elde etmiyor arkadaşlar. O yüzden de çok fazla yorum yapmaya da gerek yok. Gelelim ons altına. Ons altında şuradaki 1965 seviyesini yukarı kırdı arkadaşlar. Bunun üzerine kalırsa, eğer 1960'ın üzerine kalırsa yukarı doğru yeniden 2050'leri deneyecektir. 2070'leri deneyecektir arkadaşlar. Eğer zaten çok çok önemli bir seviye artık. Bu dakikadan sonra 2070'in üzerinde kesinlikle ve kesinlikle yani long alıp yatın, yani altını ons olarak söylüyorum. Gram altını da tabi alabilirsiniz. Dolar tarafı için hareket beklemediğiniz için burada alıp bu şekilde yatabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu haftalıkta videomuz bu kadar. Önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.